Anneciğim, o basket sahasında mısın?
Evet.
Ben, benim de sana bir sürprizim var. Söyleyeyim mi sürprizimi? Sana dondurma aldım.
Dondurma.
Hadi gel.
Anne kapı kilitli.
Nasıl kilitli anneciğim? Bir dakika. Rüya saati mi var acaba buranın?
Ha?
Saati falan mı var buranın? Ne, ne yapacağız? Dur bakayım, başka kapısı var mı? Rüya dondurma eriyecek ama bak erimeye başladı bile.
Burada zaten.
Şaka yapıyorsun değil mi? <laughs> Peki iyi, şurayı da batırdık. Peki bir şey soracağım. Ne yapacağız şimdi? Site yönetimini falan mı arasak acaba? Dondurma eriyor ama sen nasıl yiyeceksin site yönetimi gelene kadar? Gitme gitme. Buradan vereyim mi sana bir daha? Uzat hadi dilini. Uzat. <laughs> İyi, kıyamam ben arkadaşlar. Çok zor durumdayız. Ben o zaman şurada güvenlik abimiz var. Güvenlik abiye gideyim söyleyeyim ki. Burayı açar belki. O zaman sen de çıkabilirsin. Ne diyorsun?
Evet.
Hadi ben gidip konuşayım o zaman.
Dondurmamı
Tamam, al bir tane daha yala al. Dur yavaş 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 dur. İyi, her yeri batırdık ama ya biz çok pislik. Hem dondurmamız batıyor hem burası batıyor. Bence bir an önce çıkman lazım oradan, tamam mı? Ben gideyim konuşayım abiyle, ondan sonra dondurmana kavuşabilirsin. Merhaba. Ee, şey e, kapı kapalı kalmış basket sahasını açabilir misiniz rica etsem? Tamamdır. Çocuk içeride dondurma almıştım ben de, ona eridi bile dondurması. Peki teşekkür ediyorum. Anneciğim söyledim abiye, hemen bir iki dakikaya geliyorlarmış, tamam mı? Heh, geliyorlar.
Geliyorlar mı?
Ha bak şurada görünüyor. Merhaba. Evet, bu kapıyı açamadık biz. Tamamdır, geç gel Rüya. Al bakalım dondurmanı. Hadi afiyet olsun. Tamam mısın şimdi? Lezzetli miymiş peki dondurma? Biraz da ben yiyebilir miyim? Kendime almamışım. Şaka şaka, ağızdan ağza olmaz anneciğim. Herkes kendi dondurmasını kendisi yesin. Hadi gidelim. Kayacak mısın bir daha?
Şimdi nasıl kayacağım bak.
Hadi kay bakalım, bekliyorum. Aa, ters kayıyor ya. Aa, yamuk kayıyor ya. Rüzgar sen ne yapıyorsun? Rüzgar o ne?
Tamam, tamam.
Dondurma getir, ben açayım anneciğim. Al bakalım dondurmanı.
Ne?
He, hadi afiyet olsun. Babanla beraber markete gittiniz, dondurma aldınız. Rüya'nın dondurması nerede anneciğim? Rüzgar, Rüya'ya dondurma aldın mı? Anneciğim, Rüzgar bana bak bana. Dondurma aldın mı Rüya'ya? Nerede Rüya'nın dondurması?
Baba.
Babanda mı? Yok anneciğim, babanda dondurma falan.
Seviyor.
Dondurma nerede?
Video. Bana dondurma.
Rüya sana almamışlar. Rüzgar niye almadın ablana? İnsan kendini alır, ablasını almaz mı dondurma? Canı istiyor şimdi onun da bak. Niye almadın anneciğim ablana dondurma? O zaman madem gizli gizli gidip yeseydin bari. Kız orada ne yapacak şimdi, canı isteyecek. Kaykaydan kayacak ama canı dondurma isteyecek. Rüya anneciğim üzüldün mü sen? Bebeğim.
Kimse şu an benimle konuşmasın. Gidin.
Dondurma için mi bu kadar sinir? Bir, ikincisi benim suçum ne?
Gidin.
Üçüncüsü benim de dondurmam yok. Bana da almamış Rüzgar.
Senin var.
Yok anneciğim benim dondurmam.
Poşette gördüm.
Hayır kızım, benim dondurmam olsa ben sana vermez miyim? Ben seninle paylaşmaz mıyım dondurmamı? Almamışlar işte anneciğim bize. Bir tek Rüzgar'ı almışlar.
Hı. Ben de o zaman onları
Bence babana soralım bunu. Gidelim soralım gel. Gel soralım.
geldim.
Bize niye almamışlar ya?
Heh, İlla küçük diye her şeyi ona mı alıyorlar?
Rüzgar niye almamış? Olur mu hiç öyle şey değil mi anneciğim? Hayır yani o küçük sen orta boy. Ben bana niye alınmıyor? Ben niye <laughs> yemiyorum dondurma? Yanlış mıyım?
Hemen ben de ondan büyüğüm diye mi vermiyor?
Ben en büyüğüm diye mi vermiyorlar dondurma? Bütün suçlu şu an Rüzgar mı baban mı?
Hmm. Bence babam Rüzgar bilmez.
Öyle mi diyorsun? Gel gidelim bakalım. Gel gidelim. Sen ne yapıyorsun? Sen otur burada dondurmanı ye. Bize dondurma var mı? Rüya. Rüya. Gel bakalım poşete bakalım. Gel. Al. Bu su. Benim istediğim de.
Dondurma!
Aa, o da senin dondurman. Bak sana da Rüzgar. Aa, benim yine yoktur bakayım. Aa, bana da almış baba dondurma. Herkese dondurma almış baba. Peki Rüzgar bir şey soracağım. Sen niye söylemedin Rüya senin de dondurman var diye?
Açar mısın anne?
Aa, diyor ya. Söyler insan. Getir açayım anneciğim.
Aç aç aç.
Rüya güzel miymiş? Rüzgar sen de yiyor musun? Hadi afiyet olsun bakalım ikinize de.